Var, evet.
Değil mi? Peki günümüzde şu anda en popüler hocam hastalar size hangi işlemler için başvuruyorlar?
Yani e, şöyle söyleyebilirim, ben daha ağırlıklı olarak burun cerrahisi ve e, yüz estetik ameliyatları ile ilgileniyorum.
Evet.
Bunun yanında botoks dolgu gibi işlemler de yapıyorum. Tabii e, botoks dolgu gibi işlemlere başvuranların sayısı çok fazla. Her gün altı yedi tane falan yapıyoruz. E, günde de bir iki tane ameliyat yapıyorum. E, eskiden daha çok yapardım da artık e, o kadar zorlamak istemiyorum.
Çok yoğunsunuz hocam ve evet.
Çünkü şunu, şunu söyleyeyim, estetik ameliyatlar çok ince çalışılması gereken ameliyatlar ve ameliyat sürenizi kısaltamıyorsunuz. Ne kadar deneyimli olursanız olun, ben e, beş altı binin üzerinde burun ameliyatı yaptım. Hala bir ameliyatım iki buçuk saatten önce bitmiyor. E, çünkü çok detaylı ve ince çalışmanız gerekiyor. Bana en çok başvuranlar bir kere burun ameliyatları ve bozulmuş burunların düzeltilmesi. Onlar dünyanın her yerinden geliyorlar ve diğer plastik cerrahların referanslarıyla geliyorlar. Mesela Amerika'da bir çok kötü duruma gelmiş bir burun, bir plastik cerrah görüyor ve sen şuraya, şu adrese git, ben bu kadar <laughs> yeterli hissetmiyorum şeklinde.
Yani sadece böyle bir burnumun şöyle ucu var onu yaptırayım gibi değil de sizi ben sosyal medyadan da kendim de takip ediyorum. Çünkü daha ileri derecede travmatik değil mi? Hani çok zor burunları ameliyat ediyorsunuz.
En zor burunları, yani işte ne bileyim doku kaybı olan burunları, o gibi burunları. Ben zevk alıyorum onları yapmaktan çünkü çok gerçekten bunlar bir e, hepsi bir çözülmesi gereken problemler ve e, sonuçta iyi bir sonuç alırsanız e, mutlu oluyorsunuz, hasta da mutlu oluyor. Son zamanlarda en çok arzu eden ameliyatlardan birisi de kaş kaldırma işlemleri. Bana bununla ilgili çok hasta geliyor. Tabii göz kapağı ameliyatıyla. Hı. Ama bakıyorum bazen gençler, yani kaşları normal yerinde, ben daha kalkık kaş istiyorum diyor. Yani <laughs> çünkü evet, yani ben de onun gibi olayım.
Sosyal medya filtreleri bence. Değil mi? Bu Bella Hadid şey Fox şey.
Diyorum ki bak <laughs> şey yani kaşının yeri güzel, artık dokundurma, daha fazlası iyi olmayacak.
Evet.
Yani bu tip e, işlemler için çok fazla başvuru var. Tabii yüz gençleştirme ameliyatları için çok başvuru var.
Yüz germe ameliyatları değil mi hocam?
Yüz germe ameliyatlarının sonuçları da çok iyi, iyi olmaya başladı.
Onun için de size çok başvuruluyor.
Yani bütün dünyadaki gelişmelerle birlikte ülkemizde de çok başarılı ameliyatlar yapılıyor.
Evet. Evet.
E, sonuçların iyi olduğunu görenler e, tabii yüz ameliyatları için de başvuruyorlar. Ama yüz gençleştirme ameliyatları için ideal yaş ortalama hanımlarda elli.